Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Ice Scream beşi bitirmeye çalışacağız. Bayağı zorlayacak bu sefer oyun. Çünkü arkadaşlar dördüncü oyunu ben zor bitirmiştim. Bugün beşinci oyunu bitirmeye çalışacağız. Bugün biz ne olacağız? Mike olacağız. Evet arkadaşlar, Mike olacağız biz bugün. Ee, bugün ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de Mike olup işte oyunu bitirmeye çalışacağız. Bazı şeyler var. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, bu bölüm epey bir zorlayacak bizi. Evet, yine Rod arkadaşımız bizi karşılıyor. Bakalım yine ne planları var. Bizi arıyor galiba. Evet, bizi arıyor. Evet, şimdi biz şeylerdeyiz arkadaşlar. İsmi neydi lan? Borulardayız. Şimdi ilerliyoruz, yer altına düşeceğiz. Şimdilik arkadaşlar biz böyle dört arkadaş kayıpız şimdi. Başka yerlerdeyiz. Bir arada olmaya çalışacağız bu oyunda. Şimdi arkadaşlarımızın hepsini kurtarmaya çalışacağız. Oyun şurada başlıyor. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Bazı yerlerde üç tane vana var arkadaşlar. İşte burada. üç tane vana bulmamız gerekiyor. Bunları bulmak için de bazı eşyalar var şu taraflarda. Küçük rodlar falan var yine. Şu tarafa bir geçelim de burada bazen eşyalar falan oluyor. Buradaki eşyaları arayalım. Belki pil falan çıkar. Bu ne arkadaşlar? Evet, bu bir işe yaramıyor. Şimdi buradan geçelim. Burada bir şey var mı? Her yeri iyice arıyorum şu anda. Bir şeyler var mı diye bakıyorum. Evet. Pil bulduk arkadaşlar. Şimdi bu pille ne yapacağımızı biliyorum. Yukarı kata çıkacağız. Enerji dolduracağız. Evet, rod şimdilik yok. Şurayı açmamız lazım. Evet, şurayı açalım. Evet arkadaşlar, rod yok şimdilik. İyi bir şey bu. Hemen bu pili şuradan dolduralım arkadaşlar, enerji kaynağında. Umarım Rod gelmez. Daha dünyadan haberi yok arkadaşlar Rod'un. Şöyle bunu arkadaşlar silah yapmak için kullanacağız. Evet, burayı silahın şu anda şemasını çiziyoruz. Evet, burayı koyacağız. Şimdi Rod'un robotu geliyor da bizim üç tane parça bulmamız gerekiyor bu silahı oluşturmak için.
Aga gördü ya. Neyse. Şuradan hemen inelim. Burada eşya var mı diye bakalım. Daha oğlum Rod'un dünyadan haberi yok arkadaşlar. Evet burada. Evet tahta bulduk. Bu da silahın bir parçası. Evet arkadaşlar silahın için ikinci parçasını da koyduk. Son bir parça kaldı da abicim bir salın ya. Evet arkadaşlar şunu kırmamız gerekiyor. Bunu yukarı kattan parçalamamız gerekiyor aşağı kata atıp. Böylece silah oluşturacağız. Oğlum Rod gelmiş lan. Şimdi şunu aşağı atıp. Evet geliyor bizim Rod. Evet arkadaşlar silah oluşturduk. Rod'u otuz saniyelik bayılttım. Evet yine uyandı. Şunu vursak mı acaba? Sonra vururuz. Şurayı vurmam lazım. Evet burayı açtık şu anda. Burada bir anısı var arkadaşlar Rod'un. Hemen şuna bakalım. Evet bu Rod'un yine dediğim gibi ortanca yaşları, küçüklüğü arkadaşlar. Burada işte bazı aklına sorular takılıyor işte. Yukarı falan bakıyor, diyor ki. Şarkı falan söylüyor. Sonlara yakın şöyle bir şey diyor mesela. Annemin kim olduğunu bazen merak ediyorum. O da arkadaşlar Evil Nun. Zaten öyle düşünceleri var işte.
Once at my school,
Böyle kafamda bazı sorular var.
why are older people so serious?
Evet neyse.
Grow up, I'll be bald and
Gördüğünüz gibi şöyle şeyler. Bence biz Rod'u var ya gidip vuralım. Da. Nerede Rod? Rod neyse arkadaşlar, Rod yok. İyi bir şey. Hemen şuradan buz parçacığı var. Şunu onu almam lazım. Burada bir buz parçacığı olması gerekiyor. Evet. Burada vanayı mı alacağız? Evet, vana var. Ha, çok iyi. Buradan inmeyelim. Şuradan inelim de. Buradan daha kolay olur. Hayır ya. Şu Rod'un da robotları beni bir salmıyor ya. Evet, buraya atacağız. Evet, bu eriyecek şu anda. Eriyor mu lan? Erimesi gerekiyor.
Umarım eriyordur arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar orada kırmızı bir vana var. Onu almam gerekiyor. Tabii bu mini rodlar giderse alacağım. Şimdilik rod yok ya. İyi bir şey bu. Rodun olmaması. Biz buralar saklanabiliyoruz mu ya? Yok, saklanamıyoruz. Evet. Neyse şuradan hemen gelsin de. Tamamdır. Şunu hemen bir alalım. Buradan vanayı takmam gereken bir yol var da. Orası burada mıydı ya? Yok, burada değildi. Bir yerdeydi de. Yok ya, başlangıç noktasına geri döndüm. Evet, burası arkadaşlar. Tamam, mini rod giderse güzel olur. Tamamdır, kırmızı vanayı taktık. Orada rod var da küçük, gitmiyor ya o. Gitse güzel olur. Evet arkadaşlar. Bunları açtıktan sonra bunları koydum. Şimdi bunu çalıştıracağım. Mavi vanamız da gelecek. Yani şurada mavi vanamız var. Kusura bakma Rod'cum. Senin makinelerini bozuyorum da artık. Bir zahmet, o kadar şey dikmişsin. Bunu da artık yaparsın yani sen. Evet, bizim yine o mal robot orada. Ben şuradan bir gideyim. Evet, geldik şuraya da. Son bir vanamız kaldı da onu da şey yapmamız gerekiyor sanırsam. Ee, buz küpüyle alacaktık da. Buz küpünü almak için şeyi, ha, gazları çalıştırmamız lazım. Gazları çalıştırmak için bizim öncelikle arkadaşımıza ulaşmamız lazım da. Arkadaşımıza nasıl ulaşacağız? Aramamız lazım onu. Bir güvenlik odası vardı. Arkadaşımızla konuşmamız için. O neredeydi ya?
Evet, burası. Evet, şimdi bizim ikinci arkadaşımıza bağlanmamız lazım. Burada yine YouTuber isimleri yazabiliyoruz. Ee, yine muhtemelen yazacağım, gelmeyecek benimki. Zaten ne yapacak ki benimkini? Error veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi bize ulaşıyoruz.
Jay, are you okay?
Şimdi biz Mike'tık. Şimdi C'ye gidiyoruz.
All right, perfect. Now leave it to me.
Evet, C ile konuşuyoruz şu anda. Evet, şimdi ikinci bölümden buradayız. Burada elektrik silahı var. Bence işe yarar bu. Rod falan gelirse öldürürüz yalnız. Evet, buradan bir gidelim. Evet, şurada küçük robot var. Evet, şunu öldürdük. Burada mıydı ya? Bizim bir şey bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, dondurma kabı galiba bu. Yo, marshmallow. Dondurma kabı bulmamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dondurma kabını buldum. Şimdi umarım rod falan gelmez. Lan bir gider misin ya? Gel şuna bas bir. Evet, patlattık. Şimdi şuna binmemiz lazım. Evet, buradan bir temizlikçi robotu götürüyor bizi. Onu arkadaşlar sinirlendirmemiz lazım. Sinirlendirmek derken şuraları böyle vurmamız lazım. Evet, şöyle buraları arkadaşlar mahvedeceğiz. Evet, şuralara çöp atacağız ki işte bu temizleyip gelsin oraya, oralara. Şimdi bu oralara gelirken süper olur. Evet, bunu böyle çekeceğiz arkadaşlar. Evet, bunu böyle götürüyoruz.
Evet, bu böyle geliyor. Lan reklama. Evet arkadaşlar, şuradan yağ dolduruyoruz da. Benim hala şu temizlikçi robotu yapamadım ya. Hızlıca yapalım o temizlikçi robotu. Evet, yeniden geldik buraya. Of ya, şu temizlikçi robotu bir halletsem arkadaşlar bütün işler halle, hal olacak. Evet arkadaşlar, başardım şu anda. Evet arkadaşlar, robotu parçalayacaklar şimdi. Evet, robot öldü. Temizlikçi robotu öldürerek bir parça düşürdük arkadaşlar. Bu çok gerekli bir parça. Şimdi onu kurtar, e, kullanacağız. Biz yağı aldık değil mi? Evet. Şu, şimdi Rod'un işte araba düzeltici yerinden başka bir şey almamız lazım. Oralara da gideceğiz. Evet arkadaşlar, garaja gitmem lazım. Evet arkadaşlar, şuradan hemen garaja geldik. Şunu ne yapmam gerekiyordu? Evet arkadaşlar, yapacağım bunu. Evet arkadaşlar, Rod burada şu anda. Onu buraya çekmem lazım. otuz saniyelik patlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parçamızı da garajdan aldım şu anda. Evet, buradan buraya hemen takmamız lazım. Bir de yağ dökeceğiz. Evet arkadaşlar, yağ dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şurayı yağ dökmem lazım. Evet arkadaşlar, şunu da şuraya koydum mu? Evet. Şimdilik burada videoyu bitirelim. Ben ikinci partı açacağım hemen.